Değerli dostlar, İhlas Risalesi'ni okuyoruz. İhlas Risalesi'nde değişik düsturlar var. Birinci düsturda ameliniz rıza ilahi olmalı denmişti. İkinci düsturda kardeşlerini tenkit etmeyin denmişti. Ve nihayet ikinci düstura geldik ve orada da bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz diyor Üstad. Ve bu girişi geçen hafta yapmıştık. Bu hafta da bunu Üstad'ın kendi üzerinden, talebeleri üzerinden değerlendirmesine bakacağız. Buyurun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, İhlas Risalesi'ni okuyoruz. İhlas Risalesi okumaları programında ve bu Risale'nin Üstad Bediüzzaman ortaya koyduğu yeni bir yol, yeni bir hareket tarzı, yeni bir meslek olarak onun temeli olduğunu daha önceki programlarda değerlendirmiştik ve bu temelin bir takım esaslarının, bir takım prensiplerin, düsturların olduğunu ve bu düsturların başında da amelinizde rıza ilahi olmalı hakikatinin geldiğini değerlendirmiştik ki buradaki düstur hakikati bize şunu söylüyor. Bu bir yoldur, bu bir meslektir, bu bir harekettir, bu bir organize cemaattir. Fakat o yılların şartlarına göre Üstad bunu bir takım örtülü ifadeler değerlendirmişti. Ancak hakikati tam ifade ederek de yapmıştı bunu. Ve burada ikinci düstur olarak hizmette bulunan kardeşlerinizi tenkit etmeyin diyordu. Ki insanlar tenkitle, moral bozucu tenkitle, iş yaparken tenkitle yapılan işlerin geride kalacağını, aktif işlerin akamete uğrayacağını ifade etmişti. Ve aynı zamanda gıpta damarlarını tahrik etmemekten bahsettim. Çünkü herkesin görevi var. Kimse kimseye gıpta etmeyecek. Herkes kendi görevini en iyi şekilde yapacak. Hedef buydu. Ve daha sonra üçüncü düsturu değerlendirmiş. Üçüncü düsturda da bütün kuvvetinizi ihlasla ve hakta bilmelisiniz demişti. Buradaki ihlas, hak ve kuvvet kelimelerini değerlendirmiş. Şimdi de Üstad bu düsturun altında kendi hayatından kendi mesleğini ortaya koyarak kendi talebelerini yaptığı hem iltifat hem de hakikatin yansıması olarak olan cümleleri göreceğiz. O diyor ki Üstad, bütün kuvvetinizi ihlasla ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olan bir delil şu hizmetimizdir. Bu hizmet kelimesi daha önce durup fakat yine işaret edeyim. Bu risalede hizmet kelimesi yoğun kullanılan bir kelime. Hizmet kelimesi bu risalenin anahtar kavramlarından birisi. Yani bu Risale'yi, İhlas Risalesi 21. Lem'ayı hizmet düşünmeden, hizmet olmadan, hizmetle irtibat kurmadan okumak eksik okumaktır. Doğru okumamaktır. Yani hizmette ihlas, ihlasla hizmet öncelikle düşünülmesi gereken bir kavramdır. Üstad diyor ki bizim şu hizmetimize ben anlattığım bu düstur, bu prensip ve esas üzerine bir delil göstereceğim kendi kendine. Nasıl oluyor? Bu hizmetimizde bir parça ihlas, Bir parça ihlas az bile olsa ama ihlasla samimi olması bu davayı ispat eder. Bu dava kelimesi, Üstad'ın dava kelimesi iddiadır. Dava iddia demektir. Ortaya konulan bir önermedir, hükümdür, yargıdır. Üstad'ın ortaya koyduğu bu yargı. Nedir o? Kuvvet haktadır ve ihlastadır. Bu yargıyı hizmetimiz bizzat, beraber yaptığımız hizmet bizzat kendisi kendi kendine delil oluyor. Ve şöyle diyor, bir parça ihlas, hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü 20 seneden fazla kendi memleketimde İstanbul'da ettiğimiz hizmeti ilmiye ve diniye mukabil burada Barla'da sizinle 7-8 senede 100 derece fazla hizmet edildi. Fazla edildi. Şimdi önce burayı değerlendirelim. Genç Üstad daha sonra halbuki diye önceye gidiyor fakat biz şimdiden gidelim. Daha sonra Üstad'ın cümlesini okuyacağım. Üstad 1870'li yıllara doğuyor malum ve gençliğinde kısa bir zaman sonra ilme erdikten sonra bu ilimleri insanlara vermeye, insanlara yol göstermeye, rehberlik yapmaya, insanlara rehberlik yapmaya gayret ediyor ve bu konuda gayretleri, çalışmalar var. Hem Doğu'da, Şarkı Anadolu Kürdistan'da hem de İstanbul'da var. O zaman Van'da Üstad talebeliği bitirmiş, artık Molla Said olarak tanınan, bilinen, artık talebelik imtihanı geçmiş, icazını almış birisidir ve Van valisinin yanında kalıyor. Bu orada konakta kalırken orada ilmi çalışmalar yapıyor, araştırmalar yapıyor ve pek çok insanla uğraşıyor, ilgileniyor. Arkasında bir paşanın gücü var. Paşa da öyle basit bir paşa değil. Yani kültürüyle, bilgisiyle yaklaşımı ciddi bir paşa. Paşanın gücü var. Peşinden Üstad İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da ulemayla aynı zemini paylaşıyor, ulemayla konuşuyor. Arkadaşlar yapıyor, İttihat-ı İslam'a katılıyor. Orada yaptığı şeyler var. Yine ilme hizmet, yine hizmet yine ortada var. Orada da var. Daha sonra İstanbul'da yaptığı hem dini hem ilmi hem de Anadolu'nun kurtulması, Anadolu'nun bağımsızlığını kazanmasını yaptığı hizmetlerden Ankara'ya çağrılıyor. Ankara'da yaptığı konuşmalar, dikkat çektiği meseleler yüzünden Ankara'da barınamıyor, kalmıyor. Namaz üzerine durunca en son Ankara'dan ayrılıyor. Bakıyor ki bu mesele Ankara'da olacak gibi değil. Gidiyor kendisi talebe yetişerek, insan yetiştirerek, alttan alta taban hareketi yaparak Van'a yerleşiyor. Ve Van'da ilim, fikir, şükürle meşgul oluyor. Ondan sonra biliyorsunuz olaylar gelişiyor. Bunun üzerine kısaca durmuştuk fakat şimdi uzatmadan söyleyeceğim. İşte Van'dan alıyor, sürgün ediliyor. Sürgünü işte İstanbul, İzmir, Antalya, Burdur'a getiriyor. Burada 7 ay kadar kalıyor. Orada bir dönüşüm, değişim, Üstad'da bir yaklaşım oluyor. O dönüşüm, değişim nedir? Üstad eski, eski Said'den, yani idealleri yeni Said'e dönüşüyor. Eski Said'de olduğu düşündüğü şeyler, aynı şeyler var, aynı hakikatler, aynı hakikatleri bu sefer üslubuyla, yaklaşımıyla değiştiriyor. Eski Said döneminde Üstad komutanlarla, veliahtla, padişahla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani bir sistemin içine girmeye çalışıyor. Fakat yeni Said döneminde artık özellikle Rabıta-i Ümit, 17. Lema'daki Rabıta-i Ümit hakikati yeni Said döneminde Üstad yeni bir yola giriyor. Ve bu yolda yeni şeyler ortaya koyuyor. Ve bu yeni şeyler ortaya koyarken 1926-27'lerde başlıyor.
Belki bir yönden başlarsak Burdur'dan başlarız. 7 aylık Burdur bölümü ki o da Nur'un İlk Kapısı adıyla kitap olarak neşredildi oradaki dersleri. Sonra Barla'ya geldi. Barla'dan başlayacaksak 26'nın sonu 27'lerde Barla'da Üstad yeni bir hizmet tarzıyla başlıyor. İman hakikatini önceliyor. Devlete karışmıyor. Devlet meselelerine karışmıyor. Siyasetle alakalı hiçbir alakası yok. En ufak şekilde uzak duruyor ve bunu net bir şekilde de ifade ediyor. Euzubillahimineşşeytani ve siyaset diyor. Bunu hem kendi kendine söylüyor hem talebelerine söylüyor hem de devlete ilan ediyor. Kendiyle uğraşacaklara söylüyor. Ben bunu böyle biliyorum, böyle kabul ediyorum. Bundan sonra benim tarzım bu diyor. Sizin işinize karışmıyorum diyor. Ve böyle bir hareket başlıyor. 10. sözden başlayan risaleler ilk defa Haçlı Risalesi yazılıyor. Bu risalelerle Üstad insana ulaşıyor. Ve gerçekten de bir hizmet gelişiyor. Hizmet gelişiyor derken şunu söyleyeceğim. İnsanlar bu iman hakikatini alıyorlar, öğreniyorlar ve bu öğrendiklerini komşularına, çevrelerine ulaştırmaya çalışıyor ve başlıyorlar bunu yapmaya. Ve Barla Lahikası'na baktığımızda mektuplarda şu vardı. Üstadım Risale okudum, coştum, heyecanlandım. Bu Risaleyi komşularımla paylaştım, okuduk, geliştik ve heyecanlarını ifade ediyorlar. Ve yavaş yavaş bir tohum atılıyor, bir hizmet gelişiyor. Risale-i Nur merkezli bir hizmet gelişiyor. Ve bu Risale-i Nur merkezli hizmetin temeli, esasları 21. lemada İhlas Risalesi'nde yazılıyor. Ve şunu söyleyeceğiz. Bunu niye diyorum bunu? Üstad burada diyor ki burada biz hizmet ettik. Eskiden de hizmet ediyordum. Burada hizmet ettik. Ve burada Barla'da, yani burada Barla'da metinde yok ama Barla'da olduğu belli. Barla'da 7-8 sene. Bu 7-8 sene nasıl oluyor? 1934'te bu Risale yazılıyor. 1926'da başlatırsak 8 sene, 7'de başlatırsak 7 sene. Zaten yuvarlak bir rakam verilmiş. Üstadın araştırmaları Barla'ya gelişinin 1927'nin ilk ayları olduğunu gösteriyor. Bazı 26'da dinlenebilir ama o yıllarda Üstad Barla'ya geliyor. Ve Barla'da bir hizmet başlıyor. Ve bu hizmet gerçekten bütün maddi sebepleri uygulayarak başlıyor. Üstad talebelerin yanına gelenlere her şeyi söylüyor. Beni takip ediyorlar. İşte devlet aleyhinizde şu olacak, şunlar şunlar başınıza gelebilir. Benim yanıma gelirken dikkatli gelin, tedbirinizi alın. Yaptığın şey her şeye dikkat edin. İhlas derken şunu bir kere daha vurgulayayım. İhlas sadece sadece değil. İnsanın Rabbi ile ilişkilerdeki ihlas değil sadece. Bu ihlas var, bu olmazsa olmaz. Bu olmazsa zaten bir şey yapılmaz. Bununla beraber ihlas ne yapılıyorsa, yapılması gereken şeylerin bütün şartlarını yerine getirerek. Mesela yazı mı yazılacak? Nasıl yazılması gerekiyor? Ne kadar yazılması gerekiyor? Bunlar yapılacak. Komşuya mı ulaşacak? Komşuya sadece böyle bir kapalı mektup veriyor gibi değil. Gerekli gidip anlatıp, tahşidatını yapıp, bilgilerini verip veyahut da beraber okuyup ne gerekiyorsa bunlar yapılmış. İhtiyaç da olduğu için Anadolu'da kısa zamanda özellikle Ege bölgesinden başlayarak Anadolu'ya risale yayılmış. Ve yazım hareketi, müthiş bir yazım hareketi, yazım faaliyeti vardır. Ve özellikle Isparta, Barla ve çevresinde insanlar risale yazıyorlar. Gündüz hanımlar, gece erkekler veyahut da erkekler hapse atılıyorlar.
kadınlar. Bu şekilde bir risale yazılıyor. Çok anlamadan da olsa bir heyecan, bir ihlas, bir samimiyet var. Ve bir hak görme var mesela. Bunu yapılıyor. Üstad bu şeyi çok büyük görüyor. Aslında biraz bakarsanız, biraz eleştirel bakarsanız, Üstad ne yapmış ki? Yani hakikate bakarsanız, gerçi bazen ifadesine göre 600 nüsha Risale-i Nur yayılmış ama o daha 50'lerde 40'larda olan bir şey. 1934'lerden bahsediyoruz. Yani orta zaten çok sayıda insan yok. Çok büyük bir hareket yok. Fakat Üstad onu çok büyük görüyor. Çünkü altı bereketli, büyüyecek, gelişecek, gelişe müsait bir şey, ortam müsait, haklı, ihlaslı bir şey var. Talebelerde ihlas var ve onu Üstad çok büyük görüyor. Önceden yapılan hizmetlerin kat kat fazlası görüyor. O anda olan şeyle mi? O anda olan şeyle belki mesela şuradan ilebilir. Gerçekten Üstad gençlik döneminde yazdığı risalelerle 1926'lara kadar yazdığı risalelerle 26-34 arasında yazdığı eserlere baktığımızda eserler hakkında gerçekten çok kuvvetlidir. Eserlerin kuvveti bakımından değerlendirdiğimizde o dönem çok kuvvetli, çok değerlidir. Ama bunun yanında insan sayısı, maddi güç olarak baktığımızda orta bir güç yok. Ama bunlar Üstad ne diyor? Diyor ki sizinle burada da biz eski hizmete göre 7-8 senede 100 kat belki 1000 kat fazla hizmet edildi. Bu şartlar altında. Baskı çok, bizler azız, kuvvetsiziz, zayıfız. İnsanlar gerçekten bir tazyikat yapıyorlar, bidatlar var. Buna rağmen biz gerçekten büyük bir hizmet edildi burada. Yani yok saymıyor, iltifat ediyor ve buna rağmen bir de karşılaştırma yapıyor. Neyle karşılaştırma yapıyor? Eski durumuyla, kendi eski durumuyla. Kendi eski durumu nedir? Halbuki kendi memleketimde, yani Van'da, o civarda, kendi memleketimde ve İstanbul'da, burada benimle çalışan kardeşlerimden 100 belki 1000 derece fazla yardımcılarım varken böyle bir ortam var. Ben eskiden hizmet ettim. Fakat o zaman etrafımda gerçekten yardım edenler vardı. Van'da mesela valinin bütün imkanları üstadın emrine verilmişti. Talebeleri vardı, tutuluyordu, seviliyordu. Onun için İstanbul'da bütün kütüphane, ülema, gerekli her şey vardı, şartlar vardı. Orada hizmet etmeye çalışmıştı. Fakat oradaki hizmetlerde üstad kendisi değil, kendisi tek başına yapacağı bir şey değil. Etrafındaki insanlar kararı verecek konumda değil, yönlendirecek konumda değil. Fakat ne yapıyor? Orada da çok gayretle, samimiyetle, ihlasla hizmet ediyor üstad. Fakat neticeye baktığımız yapılan eserler açısından, hizmetin geleceği yer açısından burayı çok değerli görüyor Üstad Barla'yı. Halbuki kendi memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerim 100 belki 1000 derece fazla yardımcılarım varken burada Barla'da ben yalnız. Üstad gerçekten yalnız. Kimsesiz, garip. Bu üç kelime birbirine yakın kelimeler fakat bu kelimeye alışmak lazım. Şu şekliyle Üstad niçin Barla'da? Üstad oraya tatile gitmemiş, dostlarını ziyarete gitmemiş, götürülmüş, sürgün edilmiş.
Niçin İzmir'e, Aydın'a, Manisa'ya değil de Barla'ya sürgün edilmiş? Bu da önemli bir şey. Çünkü Üstad sürgün edilirken izole edilmek için sürgün edilmiş. Etrafına etkisi olmasın, ulaşamasın insanlara, zayıf olsun, yok olsun gitsin diye sürgün edilmiş. Ve yok olsun diye de pek çok şey yapılmış. Onu zaten tarih hayatı okuyanlar, Üstad bilenler biliyorlar. O zaman Barla'yı değerlendirelim. O dönemde Barla, 1927'lerin, 20'li yılların Barla'sı kuş konmaz, kervan göçmez diye anlatılan bir yer. Barla bir kasaba, köy, nahiye hükmünde ve oraya ulaşım sadece Eğirdir Gölü'nden, Barla Denizi diyorlar, Eğirdir Gölü'nden oluşuyor. Yani oraya ulaşmak için kayıklarla Eğirdir Gölü'nden geçmeniz gerekiyor. Kışın göl donuyor, ulaşım kapanıyor. Kaç ay, 2 ay, 3 ay belki daha fazla ulaşım yok. Bir köy. Köy sürgünü orada tarihçi hayattaki ifadeye göre ücra bir köşede ölüp gitsin diye sürgün ediliyor. Fakat oradaki sürgün bir sürgün veriyor. Çünkü Üstad ihlaslı, samimi ve gerekenleri yapıyor. İhlasın hakkını veriyor ve Cenab-ı Hak da bu işin arkasında. Ne oluyor? Orada Üstad 3-5 kişiyle risaleleri hakikaten yazmaya başlıyor. Yazılıyor bu risaleler. Ve neticede büyük bir hizmet ortaya çıkıyor. Hizmetin çekirdeği, temeli ortaya çıkıyor. Bir çınar çekirdeğinde, çınar fidanında ortada küçük bir fidan vardır. Eğer onu kırmazsanız küçükken o büyüyecek, gelişecektir. Ortam müsaitse, güneş varsa, zemin varsa o büyüyecektir. Üstad o çınar çekirdeği ve çınarın fidanında ilk çıkan nüvesinde bunu görüyor ve büyüklüğü dikkate sunuyor. Ve diyor ki buradaki şartlar çok kötü. Ben burada yalnızım, kimsesizim. Gerçekten kimsesizdir başlangıç itibariyle. Dostlar, akrabalar yoktur. Ve aynı zamanda yalnızlaştırılmıştır. Yalnız bırakılmak için sürülmüştür. Etrafına gelen insanlar tehdit edilmiştir, korkutulmuştur, öyle bir ortam sağlanmıştır. Ve yalnız, garip, gurbette ve kimsesiz. Bu açık. Ve bunun dışında Üstad'ın eklediği bir ifade daha var burada. Yarım ümmi. Yarım ümmi kelimesini Üstad özellikle kullanıyor. Çünkü bir yerde anlattığı gibi talebelerin benim onlara ihtiyacım vardı diyor. Sizin bana ihtiyacınız vardı, benim size ihtiyacım vardı. Çünkü benim yazım rahat değil, kolay yazamıyorum. Biraz daha zorlanıyorum yazarken. Yazması çok iyi değil. Ümmi deyince cahil manasına gelmiyor. Okuması olsa bile, yani tam ümmi olsa okuma yazması olmayan manasına gelir. Yarı ümmi okuması var fakat yazması da yok değil. Fakat çok iyi, çok akıcı, çok selis değil, güzel değil. Dolayısıyla Üstad kendi yarı ümmi kabul ediyor. Biz Üstad'ın ümmiliği şuradan da görüyoruz. Yani mutlak anlamdaki ümmilik, hani okuma yazma bilmenin ötesinde Üstad Batı tesirine kapılmamış. Başka tesirlere kapılmamış. Yani anasından doğduğu gibi saf temiz bilgileri var fakat o bilgi etkisine girmemiş. Anasından doğduğu gibi saf ve temiz yaşamış. Ben yarım ümmi ve bu kendi durumu bir de insafsız memurların tarassut ve tazyikatları altında.
Gerçekten insafsız memurlar sanki görev verilmiş, sözde söylenmiş gibi zorlayın, zor duruma bakın, sıkıntı yapın, yaptırın. Hatta okuyanlar bilirler, üstadı çok defa zehirliyorlar, pek çok tazyikat yapıyorlar. Barla'da, Kastamonu'da, her tarafta vefatına kadar hep çekmiş bu sıkıntıları. Böyle olumsuz şartlar var. Buna rağmen 7-8 sene sizin ettiğim hizmet 100 derece eski hizmetten fazla muvaffakiyet gösteren manevi kuvvet sizdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Böyle bir kuvvet var. Manevi kuvvet var. Bu nereden geliyor? Üstad'dan geliyor öncelikle. Fakat Üstad bu sadece benden değil diyor. Ve büyük zatların bir özelliğidir. Buna tasavvuf dilinde telbis denir. Onlar kendilerine gelen lütufları, ikramları, nimetleri kendilerinin daha ziyade çevreye verirler. Mesela der ki Üstad tavuklardan geldi. Şu kedinin bereketi diyor, şunun bereketi. Halbuki Üstad Allah lütfetmiş. Ama o bereketi Üstad almış, kendi içinde kabul etmiş fakat onu hem talebelerini aşkı şevki getirmek, heyecanlarını kuvvetlendirmek hem aynı zamanda onları işin içine katma adına sizdeki ihlastan geldi diyor. Üstad'da ihlas yok mu? Fazlasıyla var. İstanbul'da da vardı, eskiden de var, her zaman vardı. Çünkü ihlas olmazsa olmaz bir şeydir. Üstad Rabbi ile ilişkilerinde hani bir yerdeki ifadesi benim Rabbimle münasebette kimse beni rahatsız etmesin diye talebeler özellikle söylüyor. Belli zamanlar var. Dolayısıyla buradaki ihlas Üstad işin içine talebelerini katıyor. Bir de kendisine gelen lütufları çevreye veriyor. Sizden diyor. Yani sizin ihtiyacınızı Allah lütfetti. Sizin ihtiyacınızı burada gördü. Sizde de bir ihlas var, samimiyet var. Sırf Allah için geliyorsunuz. Ve gerçekten de ihlas var, maddi anlamda ihlas var. Çünkü üstadın yanına gelince bir şey kazanmıyorlar. Maddi bir şey elde etmiyorlar. Ne elde ediyorlar? Allah rızası kazanacak yollar, bilgiler elde ediyorlar. Maneviyat elde ediyorlar. Ve tam peygamberane bir ihlas yapıyorlar. Nedir o? Peygamberler Kur'an-ı Kerim ifadesiyle in ecri illa Allah diyorlar. Biz bir mükafat beklemiyoruz sizden. Sadece Allah'tan mükafatımız. Allah'tan bir beklentimiz var. Başka bir kuldan herhangi bir şey beklemiyoruz, beklemeyiz. İşte bu harekette onlar da üstada geliyor, sırf Allah için geliyorlar ve maddi beklentiye girmiyor, ihlas ve üstadla beraber hizmet ediyorlar. Ve burada üstad bir şey daha ekliyor. Diyor ki hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan-ı şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız. Burayı değerlendirirken genelde üstad burada tevazu yapıyor denilir. Tevazu yapıyor. Tevazu yapıyor kelimesi de problem. Tevazu yapılmaz. Tevazu bir haldir. Yapma tevazu olmaz. Üstad burada durumunu ifade ediyor. Kendi seviyesinden konuşuyor. Kendi durumuna göre konuşuyor. Üstad'da ihlas var. Kimse üstadı riyakar, riya ile hareket ediyor diyemez, dememelidir.
Fakat burada Üstad kendi seviyesine, kendi ölçüsüne göre bir durumdan bahsediyor. Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben günde 70'ten fazla, bir başka yerde 100 defa tövbe istiğfar ediyorum. Hangi günah vardı? Estağfurullah, haşa. Bir günah yoktu ki tövbe istiğfar etsin. Hatta Allah-u Teala ona senin olmuş olabilecek, hayalinden bile geçmeyen günahlar Allah kapıyı kapattı, seni affetti. Fetih Suresini hatırlayalım. Allah affetti. Buna rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca istiğfar etmiştir. Niçin etmiştir? Ümmeti için etmiştir. Onun dışında kendisi için etmiştir. Kendisi için etmiştir. Şöyle değerlendirebiliriz. İnsan bir kemal yolcusudur. Devamlı gelişir. Devamlı üst seviyeye çıkar. Manen kemale eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yolculuğu yapıyor. Her günü bir günden daha yüce, daha üstün. Nitekim buyuruyor ki iki günü birbirine eşit olan zarardadır. O zaman nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep yükseliyor, hep yükseliyor. Eğer dününe bakarsa, dünü bugüne göre daha aşağı. İnsan şunu düşünebilir. Keşke dün burada olsaydım. Bugün buraya çıksaydım, bugün daha yukarıda olurdum. Böyle bir dünü muhasebesini yapabilir. Dünün istiğfarını yapabilir. Dün niye burada değildim yapabilir. Bu kemalde bir istiğfardır, kemalde bir değerlendirmedir. Üstadın ihlası 100 birimse, 100 birim bir ihlas hedefi 99 birim onun için eksiktir. Ama başka birininki 50 birim, 20 birim olan çok ihlastır. Herkesin kendi seviyesine göre. Burada bir de şunu söyleyeceğiz. Üstad yükselme şeridinde ve yükseliyor. Hani yükselme şeridindeyken herkes uçağa binmiştir. Bilenler bilirler. Uçaktaki hostes veya kaptan şu anda yükseliyoruz. Halbuki 100, 200, 300, 500, 1000 metreye kadar yükseliyoruz der. Yükseliyordur o insan. Ama hala 1000 metreyi geçmedi. Sonra 10.000 metreden aşağı inmeye başlayan iniyoruz. Düşüşe geçtik, inişe geçtik. Çok yukarıdayız, inişe geçtik. Biraz inince düşmüş oluyoruz. Burada üstad kendi seviyesine bir değerlendirme yapıyor. Kendi ölçüsüne göre ihlası değerlendiriyor. Üstad burada kelimeyi haksız kullanmıyor, yanlış kullanmıyor. Evet, kendi ölçüsünde, kendi ölçüsünde bir ihlaslılık kendine göre olabilir. Kendi değerlendirmesi. Üstad burada doğru söylüyor fakat bizim ölçülerimize göre değildir o. Bir başka şey de Üstad burada bir cemaatten bahsediyor. Fertten değil. Ferdin ihlasından ziyade cemaatin ihlası. Bu aynı zamanda talebeler diyor ki arkadaşlar, kardeşlerim, biz beraber bir ihlas halkası, beraber bir ihlas elde ediyoruz. İçimizde bazı arkadaşlar samimiyetle bu işin içine sarılmazsa, ihlası kaybederse toplam kaliteden bir şeyler kaybederiz, düşürürüz. Hepiniz aynı şekilde olur. Siz de bu ihlası kaybetmeyin, kazanın, daha fazlasından ekmeğini kazanın diyor. Dolayısıyla onlara bir yol gösteriyor, rehberlik yapıyor. Onlar da işin içine katıyor. Yani ferdi ihlasların ötesinde ferdi ihlaslarla beraber cemaati ihlasa tutmak, ihlas hareket etmek istiyor ve bunu derken de onlara bir de iltifatta bulunuyor. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz.
Ve beni de tam ihlasa sokarsınız. İnşallah beraber tam ihlas. Bir de şunu söyleyeceğiz burada, söylememiz gerekiyor. İhlas dünyada ölçülebilir bir şey değil. İhlasa muvaffak olduk mu olmadık mı bilmiyoruz, bilemeyiz. Bu ümit olur, bazı göstergeler olur. Üstad bunu söylüyor. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz. Allah sizi kamil yaşatır. Beni de böyle olursun. Beraberce bu ihlas hizmetini yürütürüz diyor. Ve onları bu şekilde yönlendiriyor. İnşallah kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.